Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> yeşili basmadan dev dev robota gideceğiz arkadaşlar. Videomuza başlayalım o zaman. Buradan geçelim. Arkadaşlar bu arada aşağıdan yazın yani. Bir renge basmadan bir yere gitmemi. Yeşile basmadan demişler. Bu arada bu, bu yeşil akşam olduğu için anlamıyor. Yani gözükmüyor. Yeşil acaba bunlar mavi. Vallahi ödüm koptu arkadaşlar. Ama yine de arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da yeşil yani. Dikkat etmeliyim. Böyle uçalım. Tamam. Şey yapalım buradan. Ay arkadaşlar basacaktım. Basmadım herhalde. Çabuk böyle uçalım. Tamam. Burada yeşil var yani. Şeyde burada bakayım yeşil var mı? Ah tamam, böyle yürüyelim. Evet arkadaşlar, videomuz oldu arkadaşlar. Dev robota geldim yani. İki tane şey gelmiş arkadaşlar. Bir dev robota gitmemi, bir de kuaföre gitmemi. Ama maviye basmadan bu sefer. Bu sefer arkadaşlar iki şey yapacağım. Yeşile geçeyim. Maviye basma arkadaşlar, bu mavi. Ee, şey gideceğiz, kuaföre gideceğiz ama maviye basmadan arkadaşlar, sabah oldu. Mavi, ha, mavi. Maviye basmadan arkadaşlar gideceğiz yani. Videomuza başlayalım oğlum. Ne videosu? Başlayalım o zaman. Şey çıkartmak istiyorum. Şey mi? Ha. Çıkartmak istiyorum. E, kuaför neredeydi? Eskiden şey daha güzeldi arkadaşlar, değil mi? Böyle çok değişmiş bir şey. Ay, bakar mısın? Çok güzel uçuyorum. Nerede kuaför? Ay. Allah arkadaşlar, kuaför burası. Maviler yok yani. Bu arada çok şey yazın. Şu anda bende üç tane geldi. Mavi, bir maviye basmadan bir de şeye basma. Şimdi evet arkadaşlar videomuza, ay videomuza geldik canım kafam. Geldik arkadaşlar kuaförümüze. Evet şimdi arkadaşlar diğer şeyimize geçelim. Çok tatlı. <laughs> Evet. Şimdi diğerkini bir okumak istiyorum bir dakika. Evime ne? Ha. Ben arkadaşlar evime gideceğim ama neyle? Yok okuyamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Yeşile basmadan. Tamam arkadaşlar. Ne, ne yeşil? Hayır, beyaz. Evime gideceğim arkadaşlar ama beyaza basmadan evime gideceğim. Gideceğim yani. Arkadaşlar bu arada, bu arada altımdaki hepsi bembeyaz. Bunu uçurtarak gidebilirim. Koş koş Yemani, koş koş. Aa düştüm. <laughs> Ödüm koptu valla. Hemen böyle koşalım. Hayır düşme. Hayır. İşim var seninle. Şimdi burası beyaz bu arada arkadaşlar. Beyaz yani. Dikkat etmek istiyorum.
Ay, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası böyle. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burası beyaz, nasıl geçeceğim? Gideceğim yani. Bilmiyorum. Şimdi ben buradan uçarak şey gideceğim. Oraya basmadan. Evet, tam şeye geçelim. Yeşile. Evet, geldik gördüğünüz gibi. Evimiz nerede şimdi? Tamam, evimiz burası. Ay, çok güzel uçuyorum. Basıyorum. Arkada bir, iki. Ay arkadaşlar ömrüm koptu, hemen saymaya başladım. Bu arada yere düştüğümde saymak da var ona kadar. Arkadaşlar ömrüm koptu vallahi. Evet, evimize geldik. Tamam. Evet. Şimdi başkalar ne vardı? Diğerkini de yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben şimdi hepsini yapmak istiyorum. Yoksa zamanım olmayacak arkadaşlar bir günde. Yani yapamıyorum. Yani gördüğünüz ödevlerim var. Okulum da var. Diğerine geçelim bakalım. Ee, hayvan şey pet şey arkadaşlar, hani hayvan alınıyor ya bir yerden, ne neydi adım? Unuttum yani, gördüğünüz gibi ama şeyle gösterelim. Fırça no fırça alalım. Gördüğünüz ay arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi gideceğiz. Buna gideceğiz. <laughs> Adını bilmiyorum doğru şimdi. Ama yeşile basmadan arkadaşlar şimdiden bir, iki, üç, dört, tam dörtte durdum yani, çok şükür bir şükür. <coughs> Bu arada biraz başım ağrıyor ve hastayım. Onun için şey yapamıyorum. Onun için çok videolar çekemiyorum arkadaşlar. Bu arada yeşile basmadan demiştim değil mi? Evet. Böyle gidelim. Vallahi biz basarsak bittik yani. Geldik Pet Shop. Pet Shop adaymış. Ee, onun üstüne gitmeliyim. Aa, onun için bana böyle bir görev falan verdi, verdiniz. Aşağıdan yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar vallahi ben düşersem ben bittim. Ay, çık çık. Arkadaşlar görevimiz tamamlanmıştır. Evet. Ay. <laughs> Ay yetişecektik vallahi. Ay ne kadar hızlı böyle zıplıyormuşuz arkadaşlar gördüğünüzü. Bakın bu da böyle hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar görevimizi yaptık yani. Bir tane daha görevimiz kaldı. Pet Shop, ay, Pet Shop'tan e, okula kadar kahverengiyi değmeden gideceğiz. Hadi tamam, başlayalım. Kahverengiyi değmeden bu arada.
Böyle uçarak gidelim. Böyle daha kısa yoldan gideriz. Bu arada ben biraz dikkat etmeliyim. Çünkü şey bura, burası kahverengi gördüğünüz üzere arkadaşlar, kahverengi sayılabiliyor şey bir iki üç diye. Okula gitti. Şimdi bir planım var benim. Koş koş Yemani, koş koş koş. Geldik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmiş ve, be <laughs> ve eğlenmiş oldunuz arkadaşlar. Ee, devam isteyenler aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz ve arkadaşlar aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.